Sayın seyirciler, Beykoz'da seyir halindeki İ E T T otobüsünün motor kısmı alev alev yandı. Yangın itfaiye ve vatandaşların müdahalesiyle söndürüldü.
Seyir halindeki İ E T T otobüsünde yangın çıktı. Olay Beykoz Fevzi Paşa Caddesi'nde meydana geldi. İ E T T otobüsünün motor kısmı bir anda yanmaya başladı. Kısa sürede büyüyen alevler otobüsün tavan kısmına sirayet etti. Çevredekilerin ihbarı üzerine itfaiye ekibi olay yerine sevk edilirken yolcular dumanlar arasında tahliye edildi. İtfaiye ekiplerinin ve vatandaşların müdahalesiyle yangın söndürüldü. Yanan otobüs çekici yardımıyla olay yerinden kaldırıldı.